Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu örneği hep beraber yapalım. Beni takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi ve takiplerinizi bekliyorum. Şimdi ben sizin için buraya 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 ilmek attım. Kenarlarda kahve çekirdeği, 2 ters ilmek ve kenar ilmek bıraktım. Şimdi hep beraber bu örneği yapalım. Kenar ilmek, 2 ters ilmeğimiz, kahve çekirdeğimiz, ilmeği üzerinden geçiriyoruz ve örüyoruz. Bir düz, bir atıyoruz, bir düz. Arada 4 ters ilmeğimiz ve bir tane düz ilmeğimiz var. Başlıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 ters ilmeğini ördük. Bakın burada bir ikincisinden 5 tane ilmek çıkartıyoruz. 1, fazla çıkarmayın, güzel durmuyor. 2, 3, 4, 5. 5 ilmeği çıkardık. Şimdi bunu düz olarak örüyoruz. Pardon, 2 taneden çıkartıyoruz. Geri alıyoruz. 2 ilmeği örüyoruz. 2 ilmeği örmeden burada ikinci sırasında 1, 2. Tersten tıla çıkaralım. Daha rahat ve kolay olsun. 1, ikinci sırasından 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimizi çıkarttık. Şişimize geçiriyoruz 5 ilmeği. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunları örmüyoruz. 2 ters ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane ortada düz ilmeğimiz var. Ve 4 ters ilmeğimiz. Kahve çekirdeğimiz.
1, 2, 3, 2 ters ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Ters yüze geldik. 2 düz ilmeğimiz, kenar ilmeğinden sonra 3 ters ilmeğimiz, 1, 2, 3 ve 4. Bir ters ilmeğimiz, 2 düz ilmeğimiz. Bu çıkarmış olduğumuz ilmekleri ters olarak örüyoruz. 1. Sırayı bozmayın. 2, 3, 4 ve 5. 2 düz ilmeğimiz. Kahve çekirdeğini erken bağlamıştık. Onu ön tarafından düzeltelim. Sonraki sıramızda bağlamamız gerekiyordu. Bazen çekim yaparken, acele ederken yanlış da olabiliyor. Düzeltebiliriz. Çareler her zaman vardır. Düzelttik. Ters yüzdeyiz. Kahve çekirdeğini ters yüzden ters olarak örüyoruz. 2 düzümüz, düz ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimiz, 2 ters ilmeğimiz. Şimdi kahve çekirdeğini bağlıyoruz. Üzerinden geçiriyoruz. Bir düz, bir atıyoruz. Bir düz, 3 ilmekten 3 ilmek. 2 ters ilmeğimiz. 5 ilmek çıkarmıştık. Bunları ön yüzden düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 ters ilmeğimiz, bir düz ilmeğimiz, 4 ilmek ters, kahve çekirdeğini bağlıyoruz. Bir ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Düz örüyoruz, atıyoruz ve düz örüyoruz. 2 ters ilmek ve kenar ilmeği. Tekrar arka yüze geldik. Kenar ilmeği, 2 düz ilmek, 3 ilmek ters, 4 ilmek düz, 2, 3 ve 4. 1 ilmek ters, 2 ilmek düz. Bu atmış olduğumuz 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek. 2 düz ilmeğimiz, 3 ters ilmeğimiz, 2 düz ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmek, 2 ters ilmek, 3 kahve çekirdeğimizin ilmekleri, 2 ilmek ters. Şimdi bu ön yüzde bunları ikisini bitiriyoruz. Sağdan sola. Bir ilmek düz. Tekrar soldan sağa bitiriyoruz. 5 ilmekten 3 ilmek kaldı. 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, 4 ilmek ters, 3 ilmek kahve çekirdeğinin ilmekleri, 2 ters ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzdeyiz. 2 ilmeğimiz düz, 3 ilmeğimiz ters, 4 ilmeğimiz düz, 1 ilmeğimiz ters, 2 ilmeğimiz düz. Bu üzüm yaptığımız 3 ilmek arkasından ters, 3 ilmek ters, 2 ilmek düz, 3 ilmek kahve çekirdeğin ilmekler arka yüzden, ara örneklerimiz 2 düz ve kenar ilmeği. Tek tek anlatıyorum size rahat yapabilirsiniz diye. Bir örnek yapacağınız zaman önce benim gibi böyle bir küçük parçaya çıkarın. Daha sonra nasıl, ne kadar yapmak istiyorsanız ona göre ilmekleri sayın ve döşemesini yapın. 2 kenar ilmeği ters, kahve çekirdeğini yapıyoruz. 2 ilmek ters. Şimdi burada üçünü bir alıp bitiriyoruz. 3 ilmeği bu kadar. 3 ilmeği bitirdik. 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, 4 ilmek ters, kahve çekirdeğini yapıyoruz. Bir ilmeği geçiriyoruz. Bir düz örüyoruz, bir atıyoruz, bir düz örüyoruz. 2 ters ilmeğimiz, kenar ilmeğimiz. Arka yüze geldik.
2 düz ilmeğimiz, 3 ters ilmeğimiz, 4 düz ilmeğimiz, 1 ters ilmeğimiz, 2 düz ilmeğimiz. Bu kahve çekirdeğinin 3 ilmek bağladığımız arkada ters. Bunu bir tane fazla ilmek olmasın örneğimizde diye bir tanesi, ikisini bir alıp bitiriyoruz. Yani şöyle. 3 ilmek ters, 2 ilmek düz, kenar ilmeği. Ön yüze geldik. Kenar ilmeği, 2 ilmek ters, 3 ilmek kahve çekirdeği ilmekleri, 1, 2, 3, 4. Sağ tarafta 2 ilmek ördükten sonra başlıyoruz çıkartmaya. 2 ilmek varken sol tarafta düz örüyoruz. 2 ilmek ördükten sonra çıkartıyoruz. 4 ilmeğin tam ortasında 2 ilmek örüyoruz bu düzden sonra. Daha sonra ördüğümüz için ikinci sırada oluyordu. Ördüğümüz için üçüncü sıradan çıkartıyoruz 5 ilmeği. Fazla uzun çıkartmayın. Güzel dursun. 1, bir doladık, 2, bir daha çıkartıyoruz, 3, doluyoruz, 4, çıkartıyoruz, 5. Tığımızı çıkartıyoruz. Çıkardığımız ilmekleri sağ şişimize alıyoruz ve devam ediyoruz. 2 ters ilmeğimiz, 3 kahve çekirdeğimiz, 2 ters ilmek ve kenar ilmek. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmek, 2 düz ilmek, 3 ters ilmek, 2 düz ilmek. Şimdi bu 5 ilmeği sırasıyla ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yanında 2 tane düz ilmeğimiz var. Bu ters orta ilmeğimiz. Devamlı düz gidecek. Ters yüzdeyiz. 4 ilmek düz, 3 ilmek ters, 2 düz ilmek ve kenar ilmeğimiz. Ön yüze geldik. Kenar ilmek, 2 ters ilmek, kahve çekirdeğimizi yapıyoruz.
1, 2, 3, 4 ters ilmeğimiz, orta düz ilmeğimiz, yanında 2 ters ilmeğimiz. Bu çıkardığımız 5 ilmek düz olarak örüyoruz. Ön yüzde 2, 3, 4 ve 5. 2 ters ilmeğimiz, kahve çekirdeğimiz, 1, 2 ve 3. 2 ters ilmeğimiz, kenar ilmeğimiz. Arka yüze geldik. 2 düz ilmeğimiz, 3 ilmek kahve çekirdeğimiz, 2 ters ilmeğimiz, 5 ilmek üzüm salkımının üzümleri, 2, 4, 5, 2 düz ilmeğimiz, 1 ters ilmeğimiz, 4 düz ilmek, 3 ve 4. 3 ilmek kahve çekirdeğinin ilmekleri, 2 kenar ilmek, 2 düz ilmek ve kenar ilmek. Ön yüze geldik. 2 ters ilmek, 3 kahve çekirdeğinin ilmekleri, 4 ters ilmeğimiz, 1 düz ilmeğimiz, 2 ters ilmeğimiz ve şimdi yine bağ eksiltmelerimizi yapıyoruz. İkisini bir alıp sağdan sola bitiriyoruz. 1, 2, soldan sağa bitiriyoruz. 3. 3 ilmeği düşürdük. 2 ters ilmeğimiz, 3 kahve çekirdeğimizin ilmekleri, 2 ters ilmek ve kenar ilmeğimiz. Arka yüze geldik. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmek, 2 düz ilmek, 3 ters ilmek, 2 düz ilmek, 3 üzüm salkımının üzümün ilmekleri, 2 düz ilmek, 1 ters ilmek, 4 düz ilmek, 3 ters ilmek, 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Ön yüze geldik. 2 ters ilmeğimiz, kahve çekirdeğini yapıyoruz. 4 ters ilmeğimiz, 1 düz ilmeğimiz, 2 ters ilmeğimiz ve 3 ilmeği gevşeltip üçünü bir alıp bitiriyoruz.
İkinci üzümümüzün salkımı da oldu. 2 ters ilmek, kahve çekirdeğini yapıyoruz. 2 ters ilmek. Beni takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman videolarımız arka arkaya gelecektir. Beni takipte ve beğeni atmayı takipte kalın. 3 ilmeğimiz kahve çekirdeği, 2 düz ilmeğimiz. Şimdi bunu buradan bağlama yapmıştık. Bunu da buradan yapalım. Bir tane düz ördük. Ters yüzdeyiz. İkisini bir alıp bitiriyoruz. Fazla ilmek olmasın diye. Her zaman bu arası 4 oluyor. 3 ve 4. Ters ilmek, 4 düz ilmek, 3 kahve çekirdeğin ilmeği, 2 düz ilmek ve kenar ilmek. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Tekrar bu üçüncü salkımı yapmak için ne yapıyoruz? Kenar ilmeği örüyoruz. 2 ters örüyoruz. 3 kahve çekirdeğini örüyoruz. 2 tane ters ördükten sonra bir ikinci ilmekten ikinci sıradan 5 tane ilmek çıkartıyoruz. Videoyu tekrar tekrar baştan alırsanız çok rahat yapabilirsiniz. Örneğimizin arkası da çok güzel. Gayet güzel duruyor. Bence yapmanızı tavsiye ederim. Değişik değişik örnekler yapın. Giyinin hep beraber.